Demedim mi bu hasret bitirir seni? Ay dolanır gider, yalnız kalırsın. Her gün yeni baştan dağılır, ufalırsın. Demedim mi yüreğim? Sevme. İşte ne gözyaşı, ne yemin, ne söz. Geri dönen hangi güvercinin var? Senin hangi şeyini sakladı bahar? Demedim mi aklım? İnanma. Bir gün nazı çeker kendini demedim mi? Görmesen zindana döner bu şehir. Görsen umursamaz, aldırmaz kafir. Demedim mi gözlerim? Bakma. Demedim mi bu ürperten sıcaklık? Bu taze güzellik kaybolur bir gün. Sonra boşu boşuna aranır, dövünürsün. Demedim mi ellerim? Dokunma. Demedim mi bir gün susar şarkılar Sesine ses veren rüzgarlar olur İstediğin kadar artık bekle dur Demedim mi kulağım Duyma Bir gün çıkıp gideceği belliydi Ayan beyan belliydi Anlayamadım Aşka bir rüyada şimdi o kadın Demedim mi kollarım Sarma bütün çirkliklerim senin yüzünden. Gölge bile geçirmezdim bir zaman üzerinden. Ah, şimdi paramparça oldum bin bir yerinden. Demedim mi gururum? Kırılma.